Merhaba arkadaşlar, bugün size fenomen A'larla B'ler arasında ne gibi farklılıklar var onu göstereceğim. Fenomen Yayınları biliyorsunuz kurmay yayınlarının bünyesinde çıkan bir firma, bir yayın evi. Asıl çıkış temellerinde yatan şey beceri temelli yeni nesil sorulardan oluşan zor soru bankaları. Ama son zamanlarda, son geçen yıl itibariyle A serileriyle B'lere geçiş bir kitap oluşturdular. Piyasada daha çok kabul buldu. Sene başı en çok satan ürünlerden bir tanesi oldu ve yeni nesile yeni bir konu çalıştıktan sonra tekrar için gerekli olan o boşluğa çok güzel yerleşti ve bu yüzden en çok tercih edilen kaynaklar oldu. Tabi maraton uzun ve yorucu olduğu için bir süre sonra elenmeler olduğu için B'ye geçişte, B'nin satışında A'ya göre az bir azalmalar var, düşüş var. Bu da normal karşılanıyor. Tabii ki en zor kitaplar mesela daha az satılır. Çünkü maratonun neticesinde 1000 kişi başlıyorsa motive bir şekilde sınava girenler 200-300'e kadar düşebiliyor. Çünkü ileride bir ilkbahar dönemi geliyor, yaz dönemi geliyor. Orada çok elenmeler oluyor. Burada en önemli, en nokta, hiç aklımızdan çıkarmayacağımız şeylerin başında gelen kendimize bir felsefe edinmemiz gereken şey kesinlikle planlı, programlı, hiçbir şekilde yani inişli çıkışlı olmayacak bir çalışma şekli belirlememiz lazım. Bunu yakalarsak, bu tempoyu yakalarsak kesinlikle başarılı oluruz. Biz bunu yıllardır şahit olduk, gördük ama plan program dahilinde bir düzeni yoksa, bir çalışma alışkanlığı yoksa gerçekten çok rahat bahar geçişleri, havalar ısındı mı, işte yaza doğru yaklaşmalarda arkadaşlar çok erken pes edebiliyorlar. İnşallah bunu yaşamazsınız. Şimdi gelelim kitaplarımıza. Fenomen A'larda dediğimiz gibi geçiş soruları var ve hiçbir firmada görmeyeceğiniz ve başka yayın evlerinde olmayan kalıplaşmış iki sorular var. Bunlar nedir görelim. Fenomen A'da görüyorsunuz arkadaşlar, üzerinde yazmışlar zaten 1357 tane yeni nesil beceri temelli soru var. Hemen şöyle açtığımızda ilk kazanımla alakalı kazanım soruları veriyor. Kolaydan zora şeklinde yeni nesile geçiş için çok basit düzeyde orta seviye sorular. Daha sonra kalıplaşmış iki sorular. Burası çok önemli arkadaşlar. Aynı soru tarzları görüyorsunuz. Fotoğrafları, görselleri de aynı. Son zamanlarda MEB'in ve ÖSYM'nin yaptığı en önemli şeylerden bir tanesi daha önceki sormuş olduğu soruları çevirip tekrar sormaları. Burada sizin için bir alıştırma yapmışlar ve bir soruyu çözüyorsunuz. Aynı kalıp, aynı görsel, aynı şekil, aşağıda farklı farklı bir soru sorulmuş. Bazı şöyle bir dönüşler aldık. Bazı arkadaşlar mesela öğretmenler ya da öğretmenlerin söylediklerini söyleyeyim size. Birinci soruyu çocuk çok rahat çözebiliyor ama ikinci soruda çok zorlanıyor. Ya da ikiyi kolay çözüyor, bir de zorlanıyor. Sebebi soru kökleri ve soru bakış açılarının farklılaşmış olması. İşte bu noktada size tek yardımcı olacak kaynak Fenomen'in A serileri.
Önemli bir kitap arkadaşlar, muhakkak çözmenizi tavsiye ediyoruz. Kolay, orta, zor soruların hepsini bir arada görebileceğiniz, şu dönemde Kasım'a kadara, Aralık'a kadara çözmeniz gereken başlıca kaynaklardan bir tanesi. Burada da Fen Bilgisi kitabı yine kazanım sorularıyla başlıyor. Soru sayıları, test sayıları inanılmaz derecede fazla. Birçok kaynak bu kadara soru ayırmıyor, bu kadar kalın yapmıyor. Ve bu kadara yeni nesil güncel soruları bir arada bulabileceğiniz çeşitli kaynaklar yok. Bizde de elimizde belki 10, 12, 13 tane bayilik var. Hiçbirinin fen ve matematikleri bu kadar kalın ve soru içermiyor. Kesinlikle yeterli bir başucu kaynağı olacaktır. Burada da aynı mantık. Kazanım soruları önce veriliyor. Daha sonra kalıplaşmış iki sorular, peşinden de orijinal yeni nesil beceri temelli sorulardan oluşuyor. B'lere bakalım arkadaşlar. B'lerde biraz da soru adetleri az. Çünkü sebebi gördüğünüz gibi her sayfada iki sorudan oluşuyor. Buradaki tavsiyemiz, eğer şu an temin etmişseniz oturup kitabı bitirmeye çalışmayın. Bu kitap gerçekten fasiküllerden ya da konu anlatım etkinlik kitaplarından dersi işledikten sonra her akşam, iki akşamda bir, üç akşamda bir, bir test olmak üzere sadece o kazanımla alakalı 8 soruluk, 6 soruluk testleri çözüp kendiniz test etmeniz. Eğer 8 soruda 6-7 yapıyorsanız bu gayet iyi bir şey. Bunu alışkanlığı devam ettirin ama 8 soruda 4 doğru, 3 doğru, 5 doğru yapıyorsanız o kazanımla alakalı muhakkak yeni kontroller yapmanızı gerektirdiğini gösteriyor. Dur. O yüzden ya bir video açıp video dinleyin ya da öğretmeninizden destek alın. İyi çalışmalar diyoruz arkadaşlar. Bundan sonra farklı bir yayınla karşınıza çıkacağız inşallah. Özellikle istediğiniz bir yayın varsa yorumlara yazabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyoruz. Başarılar.